Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Odaya girdim ve baktım ki böyle yatıyorlar. Arkadaşlar çekmek istedim ve sizinle de paylaşmak istedim. Lütfen arkadaşlar destek amaçlı, en azından destek amaçlı kanalıma abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Böyle güzel videoların gelmesi için lütfen rica ediyorum, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bakın nasıl yatıyorlar ya. Pamuğum bir alem sabahtan beri uyuyor arkadaşlar Pamuk. Hiç uyanmadı. Çok yoruldu galiba. Gece bayağı bir atladı zıpladı atladı zıpladılar. Beni de uyutmadılar. Bugün de böyle uyuyorlar. Ah, ay. Ay seni cilli. Yerim ben seni Pamuğum. Kar beyazım, paşam. Çok tatlı uyuyorlar arkadaşlar.